Arkadaşlar bugün sizinle beraber yanımda Umut var. Bugün arkadaşlar ejderha meyvesi aldık. Böyle. Hıyara benziyor kendisi. İşte bu.
<laughs>
Oğlum bak biraz yakınlaştır. Dik ekran yaptım böyle. Görünsün diye de biraz uzaklaştırayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şunu hemen yana çevireyim şöyle. Ha böyle daha iyi. Şöyle göstereyim. Ben bunu alayım şöyle. Arkadaşlar nasıl soyulur <laughs> çok bilmiyorum. Elle soyulur mu bu?
Dedim ben sana mor çıkıyor.
Ya daha belli değil. Bak içi mor diyor, ben internette görmüştüm. Beyazlı siyahlı diye. Aha.
Gel. Bence içinden böyle kes.
Ne dedim?
<laughs>
Beyaz. Bak dedim. Kiviye benziyor.
Oğlum mor değil miydi?
Değil, ben sana diyorum işte bak. Beyaz tomurcukları var diyorum.
<laughs> Böyle sığar mı direkt?
Böyle.
<laughs>
Sana bakayım mı?
Orayı ben yemem.
İncir lan bu.
Bakabilir miyim ben de aynı yapalım?
Dur bekle şunu soyayım hemen.
Orayı bana verebilir misin?
Orayı vereyim hemen sana. Al ye. Şu içinde ye. Arkadaşlar ikimizin ilk deneyişi. Anam.
Tatsız bir şey ya.
Çok da şey değil ya, ben daha iyi bir şey bekliyordum.
Almaya gerek yok.
Ama bugün deniyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar
Siz denemeyin, biz deniyoruz. Şey gibi olduk.
kes. Nereye sen yemiştin lan?
Abi kivi lan bu. Al.
Dur lan bana da yaklaştı.
Hmm. Güzel lan.
Hmm.
Öyle yediğimizden çok bir şey anlamadık herhalde.
Ama yine tatlı değil. Tadı yok öyle.
Ben daha tatlı bekliyorum yani. Garip.
Ben beğenmedim.
Bence güzel, ben beğendim.
dokuz. yüz yok. on var.
Tam puan diyecektim valla. Ama beğenmediysen oğlum dokuz vermenin ne manası var yani?
Çok beğenmedim. Ben ellerimi
O zaman insan bir yedi verir, sekiz verir. Oğlum dur bekle bekle. Dur oğlum bekle, video bitsin.
ellerimi yıkayacağım.
İyi oğlum bitir bitir şunu.
Ne oldu?
Bitir oğlum. Böyle incir gibi, ağzım bitince incir gibi.
Hmm.
Hayır. Oğlum burada yedik. Burada yedik.
Oluyor.
Burada sürme. Sürme burada. Oğlum şöyle yesene bak, şöyle adam gibi.
Ne düşünüyorsun böyle? Anlat bize içindekileri. Şu anda bubble tea yapılır mı? Bubble tea mi? Neydi lan onun ismi?
Meyve.
Tomurcuklu. Meyve değil. Hmm, meyve suyu yapılabilir. Aa denek mi? Ya bitti ama şimdi.
Ezeceksin, suyu çıkacak ondan.
Ya ne düşünüyorsun?
Bence meyve da güzel olabilir.
Öyle yaklaş. Evet. Evet. Her şeyini söyle mesela. Beğendim, beğenmedim mi? Neden beğenmedin? Neden beğendin? Böyle anlat işte.
Şu şeylerinden yiyeceğim. Ama unuttum.
Anlat.
Bir tatsız gibi.
Böyle
Bir tuzsuz gibi.
bir çok tatlı böyle. Bir böyle çok tatsız.
Sonra ekşiliyor böyle.
Garip ya böyle her...
Tuzsuz. <laughs> Çok garip.
Bu nerede düşüyor oğlum ya? Esenli gördük aldık.
Ben mor bekliyordum.
Ben biliyordum. Ben bir videoda izlemiştim.
Ama böyle görünmüyordu. Daha güzel görünmüyor muydu?
Böyle. Bilmiyorum o zaman.
Bir de çekirdekleri normal normal çekirdek. Çıtlıyor ağzında.
Hmm, benim hiç çıtlamadı lan. Valla.
Ses gel. Ağzını keseceğim.
Hmm. Evet ama ben yerken direkt böyle hop diye yediğim için anlamadım.
Dişlerde çatlıyor. Ben dişim.
Arkadaşlar yalnız bayağı iyi bu. Bununla meyve harbi güzel yapıyor.
Şunu bir versene.
Ne?
Açılışını göstereceğim şimdi. Ama açmayacağım.
Ya ya. O bir videoda değil. Onu zaten çektik attık oğlum.
Hayır öbürü.
Lego mu? Onu işte çektik attık ya.
Hayır. Onu açmadık ya. Bir daha çek çekip
Ya niye açalım? Açmayalım ya.
ne yapacağız?
Oğlum elli abone. Az önce onun videosu çıktı. Şu Hot Wheels. Hot Wheels koleksiyonu da yapıyorum burada. elli abone gelince açacağım onu. elli.
Bak.
Tam elli abone gelince.
Bir şey göstereceğim orada.
elli abone gelsin onu açacağım. Hatta hatta iki bin abone olalım.
Bak. Şurası da. Bak şu şey var ya.
Yo yo oradan değil, ben sana göstereyim. iki bin abone olalım, bunu yere vururum.
Şunu çektin mi sen?
iki bin abone. Çektim onu, bak elleme şu an. Şu an meyvenin içinden geçiyorum. Çok iyi abi ya. Ama görünüş çok. Bunda bir gün arkadaşlar bunun arkadaşlar kaç like gelirse kaç like gelirse bunun meyvesini yapıyoruz.
Bu arada sen iş yaptın mı Mevlüt?
Sen?
Yani
Evet.
nasıl oluyor?
Güzel. Kötü değil yani. Ben meyve suyu.
Ben de bir YouTuber'cudan biliyorum. Aydın adı.
Aydın. Reklam vermeyelim, soyadını söylemeyelim. Ama arkadaşlar ben bir tek bak ben bir tek sevdiğim şeyin reklamını veririm. Bak. Reklamını vermişim. Orkun Işıtmak'ı severim ama Delimine Delimine kılıçla içinden geçiyoruz.
<laughs> Ama ejder meyvesini geçmedi galiba.
Arkadaşlar ne olmuş biliyor musun? Ya boş ver abi. Ben Delimine hastayım abi. Adam çok iyi. Bir ara video atmadığında çıldırıyordum. Orkun Işıtmak izliyordum ama abone olmuyordum. Orkun Işıtmak beni öldürmeyeceksin değil. Evet arkadaşlar öyleydi işte. Ee, sonra arkadaşlar ben ee, kaç yaşındayım lan? üç yaşında izliyordum. <laughs> Annem bana verdiği bir tane telefon vardı. üç yaşıma kadar. Şu an dokuz yaşındayım. altı yıl önce. Ben o gökdelen videosunu ee, olduğu zamanlarda başlamıştım. Gökdelen video. Oğlum bak yapma. Yapma.
Gökdelen videosu ne?
Adamlar gökten çıkıyor kenarlarından. Hatta orada borulara tırmanarak çıkıyordu.
O ne be?
Öyle hatırlıyorum. Bak ilk, ilk, ilk videosunda izlemiyordum Delimine'yi ama o zaman da hiçbir şeyim yok telefon tabii. O zaman e, da ağzına böyle soğan yiyordu böyle yapıyor bazen yanına gidip. Sonra e, bazen şişesin şampuan şişesinin içine boya dolduruyordu. Öyle hatırlıyorum. Öyle bir şeyler yapıyordu işte. Arkadaşlar diğer aldığımız araba da bu. Güzel. Evet arkadaşlar. Videoda görüşürüz arkadaşlar. Kapatıyoruz artık. Yani biz de yorulduk. Bugün kaç video çektik belli değil. Hepinize görüşürüz. Umut ne yapıyorsun da geç şuraya kapanıyoruz. Kapanıyoruz gibi. Oğlum full ıslatmışsın lan buraya. Burayı sileriz.
Hayır lan.
Islak ıslak. Elini bir yere sürme. Görüşürüz arkadaşlar.
Hı hı.
Einstein.